What's happening YouTube?
Evet beyler, YouTube'a content çıkması lazım. Şimdi mesela ben ne diyeceğim biliyor musun? Hey Saez nasılsın diyeceğim. Sen ne diyorsun ki? O sen kimsin? Bana bunu soramazsın diyeceksin.
Ohohoho.
Hey Saez nasılsın?
Kanka cringe'lik
Hey adamım, bunu bana soramazsın ha.
Özür dilerim dostum.
Bir daha almasın ha.
Özür dilerim dostum. Tek amacım YouTube'a content çıkarmak.
Git ve şu çöplerini çöpe at ha. Burada tutma.
Saez ne haber ya? iki yüz L P.
Hey, ben gidiyorum.
I'm coming mid, I'm coming mid.
We are coming mid. Failure stop, we can fight. Look, look set.
yeah, we can fight, we can fight, we can fight. No.
I'm going on set.
Look set, look set, go go.
yeah, Take his flash, take his flash. That's it. Fine.
Look Volibear.
Nice.
Come here, come here, come here.
No, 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 Herald, Herald, Herald.
no, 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 no.
I go
Just oh, this is already good, guys. Really good.
Yeah.
Okay, look Lulu, look Lulu, guys.
Yeah, I'm coming.
Look Lulu, look Lulu. Echo, Echo, guys, Echo, Echo, Echo.
Echo.
Renekton, Renekton, Renekton. Look Renekton. Look Renekton, Renekton.
I can I have I have Yeah, yeah.
slowly. Slowly, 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 slowly.
I we, I think we, we give third, we try to
Uh, I mean, we have one nice
Corki, Corki no package.
take fourth. Varus, Varus T P attı.
What about Stay here, guys.
I'm coming, guys, I'm coming.
Varus T P attı beyler.
Ben buraya devam etmek istiyorum ama direkt salacağız mı? Geliyorum direkt, direkt sal,
no, just, just play first, come, come, come.
Geliyorum, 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 geliyorum.
Gördüler.
Kenan T P'yi de bekleyebiliriz bu arada.
Çekmek
Geldim.
T P var, şuraya bakabilirim.
Ekko oynayabilir oraya.
Çek çek çek.
Yürüyorum, yürüyorum, yürüyorum.
Okey, çok iyi, çok
ben, arkalarından geliyorum ben de.
Buramı ultledim.
Kenan'a dikkat, Kenan'ı görmüyorum.
Kenan,
Kenan, Kenan, Kenan, Kenan, Kenan, Kenan.
Kenan flash yok, Kenan flash yok.
Sinadayım, Sinadayım.
Kenan'deyiz biz, Kenan'deyiz.
Syndra öldü.
Kenan'ı keselim, Kenan'ı keselim.
Kendine kesin, hepsi öldü tamam. Nash, Nash.
I get him.
Can, can, yeah,
yeah. Yeah, yeah. I have ult in two, I have ult in two. Ult in one, ult in one.
I shield you, I shield you.
I'm dead, but if I think you win this. Go on Irelia, Irelia, really important Irelia.
No flash, no flash.
Stop pushing. I think one of for
Keep going, keep going, keep going. Yeah, yeah, speed
I go Drake, I go Drake.
Ezreal'ı first pick de atabiliriz o yüzden.
Biz bu Wukong almak istiyoruz ama kadar kanka. Ezreal dedik be kanka.
Pulse, Pulse, Varus banladı abi, G G.
Ne banlıyoruz ki oğlum?
Ezreal banlıyorduk.
G G kanka banladı çocuk.
Oğlum ben telefonla uğraşıyordum.
Dua edin Wukong banlasınlar.
<laughs> Kanka Varus banladık diye
Oğlum tamam Wukong'u verelim Ezreal ama bilmiyorum ki ne değişecek ki. Ezreal'ı alalım sanki değil mi beyler? Bu adamın Ezreal oynamasını gram istemiyor canım böyle.
Bence
Hayal edemiyorum.
Yani.
Bu adamın Ezreal oynadığını hayal edince böyle başım ağrılar geliyor.
Beyler trash banlamışlar, disrespect.
Yeah, yeah, right now we have no vision. Respect them.
Sit up.
After we take vision you can do whatever you want.
Ultim var, C C ultisi.
I'm moving, I'm moving. Come to
I'm coming top, I'm coming top, coming top, coming top, coming top.
Oh, no flash,
Berkay sana atacağım, sana atacağım Berkay, go go.
Look, left side, look, left, left, look, left, no flash, no flash.
Okay.
Keep going, keep going, keep going.
I think done. Go mid, go mid, go mid.
Let's get the vision, let's get the vision.
Is Renekton X A flash?
I take this tank and go there. I take, I take tank.
Where?
Here, here, here,
Okay, top jungle flash too. We can go now.
Ulti atacağım önce, tamam mı? O zaman sonra çalma
Tamam.
Tamam, pushla mıydı? Botu bir kere daha pushlayabilir misin?
Aynen, botu, botu devam
Evet.
Ege-
kanka. Acelen yok.
Neco ulti attıktan sonra Bard, ben de ulti bakabilirim.
Dönmek Dikkat et.
Görürsen direkt at.
Geliyorum. Geliyorum. Kaç K?
Kanka bu adam iki K yalnız.
üç Ulti atacağım, bekle. Bekle.
Bak, bak şuna.
Atıyorum.
Aatrox.
Öyle diyorsun da.
Sağ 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 sağ.
Kesti kesti.
Çalarım belki.
Nice try, nice try. Tamam, çık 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 çık.
Neş, neşleri bitti, neşleri bitti, neşleri bitti, güzel.
Guys, emote spam, emote spam, emote spam, emote, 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 emote.
Wait, wait.
Emote spam.
I don't know. Emote I have Karthus, I have Karthus, wait, I have Karthus. I have Karthus.
Bitir lan, bitir.
Nice one. Ha, chat.
Oy ya.
Nice!
They played.
Nice guys, nice.
They played well, man. They played well. Honestly. This was a hard game so far, I think.
Ah!